Selamlar selamlar, çok uzun zaman oldu ama geri döndüm. Bugünkü videoda yapay zekadan deste isteyip onlarla oynayacağım. Titan diyor, ordu fena durmuyor. Ekipmanı es geçeceğim çünkü bunlar ne böyle?
O zaman oyuna girelim.
O şarkıyı kim söyledi gitsin.
Kayboldum.
Lan şarkıcı adamsa git. Başlayalım artık. Orduyu kullanma zamanı. Tam ortada kral özelliği o he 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 he. Çok yakın olacak. Hadi. Tabii ki de zamandan kaybettim.
Z Elmi Adam.
Şimdi gel şarkıcı.